Efendim hoş geldiniz. Nasılsın? Allah razı olsun. Merhaba Mithat Bey. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Ya Rabbel Alemin, bu iş yerini bu iş yerini açan müteşebbis kardeşlerimiz için hayırlı ve mübarek eyle.
Tüm Anamur halkına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ee, Müftü Bey'in de söylediği gibi hayırlı ve bol kazançlar nasip etsin. Halkımıza hizmet etsin inşallah. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı olsun. Böyle geçtik, hadi bakalım.
Kurumsal bir firma yolunda hem misyonumuzla, vizyonumuzla e, hedefler koyduk. E, bu yörede bu yörede bir ilk, e, bir firmanın içerisinde harita mühendisimiz, e, makine mühendisimiz, e, burada gelen vatandaşımız e, arsayla ilgili bir sorunu varsa burada çözülüyor. Binayla ilgili bir sorunu varsa yine burada çözülüyor. Hukuksal bir sorunu varsa yine hukuk danışmanımız tarafından burada bu sorunları çözüyoruz. Biz de e, hem tapu hem de kadastro mevzuatı üzerine vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda dışarıdan yatırımcılarımıza e, iyi bir danışmanlık yolunda e, hedeflerimizi koyduk. Allah izin verirse iki bin yirmi dört yılında da e, Danimarka'dan gelen abimiz, e, burada güzel yatırımları var, seraları var, arazileri var. Ve iki bin dört yılındaki hedefimiz burada sıfırdan itibaren bir bina oluşturmak ve onu yurt dışına pazarlamak.
D dört yüz karayolunun altındaki bölümü imara açıyoruz büyük ölçüde, değil mi?
Her iki peygamber arasında ne kadar şehitler, şuhadalar, ulemalar, alimler varsa onların da ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Andan hasıl olan sevabı hasatan Süleyman Aleyhisselam bütün geçmişlerinin ruhuna, abinin geçmişlerinin ruhuna, abinin geçmişlerinin ruhu, bütün geçmişlerin ruhuna, bütün geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Şimdi bölgemiz e, Akdeniz bölgesinde olması vesilesiyle e, Türkiye'mizin en güney ucunda bulunan ve Kıbrıs'ın yetmiş beş mil uzaklığında bulunan e, çok şirin ve halen bakir olan bir ilçemiz. E, sahili mevcut on altı e, kilometre sahili bulunan ve bunda mavi bayraklı olması, tarihi ve turistik yerleri, kalesi, öreniyle beraber e, değerli bir yer. Henüz e, burada tur-, turizm yeni yeni başlıyor. Tarım ağırlıklı, bu aynı zamanda muzun başkenti. Sayın Süleyman Solak'ın sayesinde ekstra bir sevgimiz oldu. Örneğin Gazduran'da ben kendim denedim. elli sekiz yaşından sonra bu Yamaç paraşütünü. E, şunu dedim, yani yaşarken en azından e, cennete girmiş gibi oldum. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel adrenalin yükselten e, bir spor. Bu konunun asıl uzmanı Süleyman Bey'le e, istişare edilip e, bu konuyu daha da ileri götürüp hem Anamur'umuzun tanıtımında e, faydası hem ülkemizin e, tanıtımında faydası olduğunu düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla e, geçmiş dönemde de bir tane dünya ikincisi şampiyon çıkardığını biliyorum. İnşallah bu ilerideki dönemlerde dünya birincisi de olacak.
Tüm yatırımcılar, bugüne kadar konuştuğum insanlar da e, Anamur'u beğenip burada bir yatırım yapmayı istiyorlar. Burada e, oteller veya daha değişik turizm sahalarında yapılacak birçok iş var. E, benim kendi tanıdığım çevremdeki yerli ve yabancı insanların e, çok ilgisini çeken bir bölge. İnşallah e, bu pastadan payını alacaktır ve çok güzel bir yer olduğuna inanıyorum.